Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Survival serimize devam ediyoruz.
Hoş bulduk Selim abi.
Hoş.
<laughs>
Merhaba abi, merhaba, merhaba, merhaba.
Abi bir konuşturmadın. Oğlum, şşt, oğlum niye tavuğa dalıyorsun? Sıkıyorsun, örümceğe dalsana.
Abi, abi döner çekti canım.
Taklacı. Taklacı. <laughs>
Bir dakika, ekmek arası döner yapacağım hepinize, tavuk döner. Hiç demiyorsun. Sonra yiyince de yiyorsun ama.
Oo mis gibi. Tavuk döner. Oğlum burada dana var. Dana döner yiyeceğiz biz. Dana döner ne ya?
Bak kafanı kırar Bana bak.
<laughs> Oğlum öleceksiniz bak en sonunda.
Bana abi siz tavuk döneri nasıl yiyorsunuz?
Ne demek?
Böyle ekmekle tavuğu yan yana koyup yiyoruz.
Ağzımızda. <laughs> Abi.
Yan yana. Şey abi, e, içine ketçap mayonez sıkıyor musunuz?
Evet abi. Yok abi, ben ketçapla
Hayır canım, ne
Abi
mayonez.
ama.
bazıları tavuk dönere ketçap mayonez sıkıyor. Ben çok ifrit ediyorum.
Abi.
Yok abi, ben sıkmam ya.
Yok abi, normal baharatını falan dökersin, yanına ayranını alırsın, gömersin yani.
Bilmiyorum. Ya en kötü böyle yeşilliği falan olur.
Ha tabii tabii, o olacak abi zaten, soğanı
Tabii.
Yani.
domatesi falan.
Oğlum ne iş lan? Biz yemek tarifi mi soruyoruz? <laughs> Minecraft mı oynuyoruz?
Yok abi o geldi aklıma.
Abi senin de aklına gözünü seveyim.
Bazıları böyle ketçap mayonez sıkıyor abi.
Abi tamam oğlum, sıkıyorsa sıkıyor adamı ya.
Selim Dede ve çocuklarıyla döner tarifi.
Oğlum bak, zevkler ve renkler tartışılmaz. Hop. Bu ne lan?
Aha.
Aha.
Abi toprak değişti. Aa karşısı. Lan.
Abi.
Abi.
Ne bağırıyorsunuz la?
Lan.
Dırırı
Oğlum bulduk.
Abi çöl.
Sonunda işte. İşte bu kardeşim. Bulduk lan.
Çöl be.
Çöl değil ki orası. Aa çöl.
Abi çöl değil mi oğlum? Görmüyor musun?
Çöl
Orada yapı
Ne demek çöl değil?
çöl çöl.
Allah'ım.
var lan. Oğlum yapıyı bulduk.
Allah'ım çöl. Allah'ım gol.
Abi sonunda bulduk ya. İşte bu.
İşte bu be.
<laughs>
Yalnız Tunç'a, Tunç'un tepkiye ne diyorsun?
Abi yalnız
Çöl değil ki oraya. Sanki piyangoyu tutturmuşsun, son rakam dokuz değil diyen adam gibi.
Abi çölü bulduk ya. Oğlum bu araya hemen bir ocak falan yapın.
Ee,
Oğlum piramit mi lan o? Oğlum bak bu beş bin beş yüz efsanesi doğruymuş ha.
Aa, beş bin beş yüzde piramit var hakikaten. Şu karşıdaki yapıya bak.
Abi çok iyi be. Ulan harbiden bulduk ha.
Vay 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 vay.
Evet taklitçiler. Çölü bulduk abi.
Uhu.
Çöle ulaştık ya. İşte bu.
Çöl biyomundayız.
millet çölü bırakıp şehre ulaşmanın sevincini yaşa yaşar.
Biz burada çöle geldik diye mutluyuz.
Oğlum benim karnım çok acıktı. Et, eti olan var mı? Pişmiş et.
Abi hemen bakıyorum ben.
Abi ooo.
Yok.
Abi Tunç kapmış burada ya. Gözünü seveyim ya.
Tunç, at bakayım.
Adam almış ya.
Yok. Aynen.
Arkadaşlar çöle ulaştık abi. Çok güzel oldu be.
Çok iyi oldu be.
Şimdi e, burada bir basınçlı plaka varmış.
Aha. Aha, ben, beni herhalde test edeceksin abi burada.
Abi yok, seni test etmeyeceğim. Gözünü seveyim. Bu ne lan? Oğlum. Oğlum bakar mısın?
Abi girmesek mi ya?
Ne var içeride?
Oğlum.
İçeri mi girdiniz?
Oğlum gireceğiz artık.
Allah'ım.
Buraya kadar geldik beyler.
Oo, adamlar saray yapmış bildiğin.
Abi piramit ya.
Atlıyor muyuz?
Baksana şu dışarıdan bir bakayım şunun yapısına bir.
Yalnız bir kokuyu alabilir miyiz beyler?
<laughs> Oğlum tamam yeter be. <laughs> Abi piramidi bulduk.
<laughs> Yalnız şuranın bir kokusu.
Burası çöl bir yanı değil mi? Aynen abi, uzun uzadıya gidiyor.
Evet abi kesinlikle.
Biraz burada takılacağız beyler.
Uçsuz bucaksız şöyle.
Buranın gizemini keşfedeceğiz abi. O kadar yol geldik be.
Abi gizemli. Bu gizemli binadan başlayalım bence.
Aynen.
Abi tepesi açık buranın ha.
Abi.
Abi buradan aşağı bir yer iniyor.
Aha. Gir abi.
Oğlum. Oğlum şuraya ben yatak matak bir şey mi koysak beyler?
Evet abi yat, yatalım.
Koyalım abi.
İki dakika bir yatalım.
Hatta bu gece uyuyalım.
Bu gece uyuyalım mı? Aynen değil mi?
Aks akşam olsun.
Hava karardı. Tamam abi.
Aynen.
Bende bir tane yatak var beyler kendime.
Tamam.
Ha, bende de vardı.
<laughs> E tamam.
Dur abi şöyle bir olaya girelim. Şuraya ufak bir ev yapalım mı?
Yapalım mı abi? Aynen. O zaman ben şunu alayım abi. Ya da kalsın mı?
Beyler ben şöyle yatıyorum. Ya, ayaklarım bayağı ağrıyor.
Tamam. Yat abi.
Siz şey yapma durun evi.
<laughs>
<laughs> Durun.
Öldüreceğim seni. Keseceğim oğlum seni. Keseceğim seni. <laughs> Evet arkadaşlar ya. Bulduk abi. Çölü bulduk işte ya. Oğlum kaç bölümdür burayı.
Vay be bize kısmetmiş.
Aynen ya.
Bizden Cem'e hediye olsun ya.
Aynen Cemcim. Geldiğin zaman çölde başlayacaksın kardeşim. Bilmiyorum gerçi sen gelene kadar çölde kalır mıyız ama kalacağız arkadaşlar. Birkaç bölüm kalacağız burada. Yani bu piramidi inceleyeceğiz. İşte çöl biyomunu inceleyeceğiz. Ondan sonra arkadaşlar evi özlediniz değil mi? Eve geri dönüş yapacağız.
Abi çok çok iyi oldu be.
Allah ben özledim ha.
Aynen be. Vallahi ben de özledim ya. Abi bende taş da var ha.
Abi şuradaki kim siyahlı? Şu kim şu arkandaki?
Ender abidir oğlum. Kim lan? Ne?
Ender mi?
Ne? Oo Ender abi.
Ender abi. Alo.
Ender abi. Gel buraya abi. Dur dur dur.
Abi bir gel gel.
Oğlum şşt, lan ne oluyor lan? Oğlum şşt, abi gelme.
Geliyorum.
Oo.
Abi abi pony'im gelme. Lan.
Abi Selim abi çekiyor.
Oğlum taklaya geleceğim. Lan ne oluyor lan?
Abi geldim.
Abi öldürün.
Oo.
Oo taklaya geldi.
Ender, Mender, Ender, Mender hiçbir şey kalmadı hocam.
<laughs> Abi ben şu pointleri alayım da sıkıntı olmasın.
Bak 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 topladı hepsini.
<laughs> Vay beyler. Taş ev mi yapıyoruz?
Beyler kapısız ev mi olur ya?
Aynen abi. Şöyle bir açsanız oğlum şurayı. <laughs>
Bir tamam dişi kuş yapar da evi ev yapan da kapıdır yani.
Lan! Lan oğlum!
Aha.
Lan oğlum bir ton zombi geliyor.
Bir dakika.
Abi kesin bunları. Kesin bunları.
Tam uzandı bir zombi geldi ya.
Bunları kesin.
Hadi yatalım abi ya.
Tamam. Abi yatalım yatalım aynen. Ya siz şimdi buna ev mi diyorsunuz beyler? Aa benim şey nerede lan?
Bu bildiğin hücre ya.
Ha evet buradaymış.
F tipi hücre oldu bu.
Abi uyuyalım hadi bakalım. Beyler yatın.
Tunç'a bak. <laughs>
<laughs> Ulan be süper oldu ya.
Harbiden bak kaç bölümdür bu çöl biyomunu arıyorum ben ya. Hadi sen oğlum.
Ne hadi sen abi?
<laughs> Abi sen ha pardon gülüyorsun, ben yatmadın zannettim.
Sabah olmuş biraz.
Pardon abi.
Abi ben yatarak gülerim bir insanım.
Ay.
<laughs>
Yatarak gülen.
Yatarak gülen bir insan.
İşte oğlum alo.
Bana bak.
Oğlum sen ne ayaksın lan? Ha?
Hayırdır? Aha ölüyorum dur.
<laughs>
<chuckles> Ne yapıyorsunuz abi?
Acıdı ama bu sefer ki.
Abi beyler hazır mısınız?
Hayır ama gidelim.
Abi haydi gidelim.
Abi gidelim bakalım. Şuradan giriş var. Önden ben gidiyorum. Takla durumlar olabilir beyler.
Abi yavaş.
Adımlarımı takip edin. Hop. Bu ne lan?
Abi çok basık buralar.
A, lap diye üçümüz ölüyormuşuz.
Oğlum bu ne lan?
Buralar çok basık.
Abi ortaya bence girme. Oraya girme.
Aynen. Oğlum burada
Biraz
Herkes bir karede mi dursa acaba? Öyle bir şey mi?
ayin, ayin falan mı yapıyorlar lan burada?
Maheno, nimene, <laughs> ameno.
Oğlum tamam ya sen de yani hemen. <laughs> Adam direkt atmosfere soktu bizi ya.
Aynen.
Evet, çıktık buradan.
Ee, geri çıktık.
<laughs> Evet arkadaşlar bu kadardı.
Bu muydu lan gizem?
Evet, çöl maceramız bu kadar.
Evet.
<chuckles>
İzlediğiniz için teşekkürler dostlar.
<laughs> Aynen.
Görüşmek üzere.
Abi.
Şurada da bir yer var abi.
Nerede abi?
Burada bak bak.
Nerede? Aa evet. Yalnız burası da aynı yere giriyor gibi.
Öyle mi?
Gir bakayım.
Aynen abi. Aynı yere giriyor oğlum. Burayı kazarsak ne olur be?
Ve biz deşelim. Moru bence deşmemizi istiyorlar abi. İşareti koymuşlar.
Abi yakın durmadan
Oo.
Anam!
Oo. Aa aşağıda sandık var beyler.
Gördün mü? Aha.
Abi tamam birimiz kazalım. Tamam mı?
Tamam.
Aynen. Bir kişi gitsin abi.
Beyler. Burası iniyor mu abi? Aa bak o dönme dolap dedikleri yer burası Mete.
Vallahi mı?
Abi gel gel buradan gel.
Abi geliyorum.
Kazarak gel abi. Abi bak şimdi ışınlıyormuş abi, tepeye ışınlıyor burası.
Abi zemin sağlamdır değil mi? Çökmeyelim.
Hani böyle dönme dolap gibi çıkıyorsun plakaya bastığın zaman aynen.
Hadi ya.
Abi bak sen serimize yeni katıldın Meteciğim.
Evet abi.
Yani konuğumuz olarak ortadaki basınç plakasına senin basmanı istiyorum abi.
Abi ben her türlü her şeye basarım dur.
<laughs> Abi tamam oğlum alırsın ya.
Ben her türlü şu altınları bir alayım da.
Sen ortaya bassana be.
Demir at zırhı var hocam burada.
Oğlum ışın açılsın. Bak daha iyi şeyler çıkıyor. Hepsini toplama hemen.
Öyle mi? Tamam.
Tabii tabii.
Şuraya basıyorum o zaman.
Aynen bas abi.
Abi basılmıyor.
Evet. Basılıyor abi, bastın işte.
Bastı bir şey yandı.
Hop!
Allah!
Aa!
Lan!
Öldüm. Oh!
Aa!
Abi ne oldu?
Ulan hepimiz öldük.
Abi ikimiz öldük.
Ben ölmedim abi. <chuckles> Ben orada kendime
Tunç.
Abi nerede doğdum ben?
güven
Yuh, en başta doğdum.
Yok beş bin beş yüzdeyiz ya.
Nasıl?
Yatağınız kayıp ve yok edilmiş dendi bana. Kim yok etti yatağımı?
Aa lan kırdık ya yatakları.
Abi niye kırdık yatakları?
Abi taklaya geldik. Tunç.
Efendim abi?
Abi lan o da burada doğmuş.
Tunç.
Tunç.
Ulan.
Abi.
Abi o kadar yol gittik gözünü seveyim. beş bin beş yüzde miyiz biz şu an?
Abi hayır. Ne beş bini? Eksi sekiz bin üç yüz altmış sekizdeyiz.
Oh! Oy.
E, olur mu lan? Eksi on üç bin dört yüz Oo.
Yo, eksi on bir bin oldu. Eksi on bir bin oldu.
Dur oğlum bir bakalım.
Ya o bak.
Abi ulan ben seni yiyecektim onda ya. Ulan o kadar patlıyor muydu ya? <laughs>
Abi bak bak taklaya getirecektim bir de.
Aynen abi. Ulan keşke sen ölseydin de.
Bak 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 gelir misin buraya?
<laughs> Ulan.
Abi ben biliyordum bir şey olacağı. Oradan merdiven şeklinde kazdım da.
Aynen. Tunç abi bizi artık tek seferlik ışınlayacaksın. Biz o kadar <laughs> yol geldik.
Hocam
Ha.
Aynen tek seferlik arkadaşlar T P'yi kullanacağız artık.
tek seferlik şey.
Yapacak bir şey yok.
Aynen. Yoksa burada video bitecek yani hiçbir mantık.
Aynen aynen. <laughs> Hiçbir anlamı kalmayacak ya. Ulan be nasıl taklaya geldik ama.
O zaman abi T P nasıl yapılıyor?
Abi slash T P.
Burada birinizin yatağı duruyor ama ha. Neyse.
Seninki duruyor.
Senindir o.
Sen, seninkidir o.
Ben benimkini kırmıştım.
Ulan biz kırdık ya. Abi slash
Aa.
Ulan neyse tamam.
T P.
Şimdi eee, dur bakayım. Slash T P abi.
Aynen.
Boşluk.
Gerçi biz de sana ışınlanabiliriz ya. Boşluk. E, benim nickim.
Hmm.
Takla King. Yumurta buldum ha burada bu arada.
Ya ben gene donatlet kalmışım ya ama.
Abi you don't have permission to use this command. Yani
Abi nasıl yapalım? O zaman arkadaşlar biz bu ışınlanma olayını çözelim. Tekrar serimize <laughs> devam edelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar biz ışınlandık. Tunç nasıl patladık oğlum ya? <laughs>
abi çok güzeldi. Ben kayıt almayı unutmuşum ya.
Sen bizim malzemelerimizi niye almıyorsun lan? Ha? Niye almıyorsun?
Hop ne oluyor lan?
Kafana kır.
Şşt, ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Hop hop.
<laughs>
Yalnız abi senin de üstün şekilmiş ha ya.
Aynen abi böyle.
Punisher'lar, gözler falan bir acayip.
Ta- tabii canım.
Kulak.
Yani biz yani sen bayağı bir default takılıyorsun ya Mete.
Bunda girmiş adam. Abi ben bildiğin çırılçıplağım ya. Şuna bak. Ya şuna bakar mısın?
<laughs>
Bak.
Default Mete.
Aynen default Mete abi.
Hakikaten ormana gelmiş hiçbir şey bilmeyen.
Bu arada Tunç, e, sende şey var mı kardeşim? E, çıbık, odun.
Var abi, çıbık var.
Abi göndersene ben şuradan bir kılıç.
Tunç'cum senden bir demir yel- yelek rica edeceğim oradan.
Oğlum şu an yapamayız onları.
<laughs> Şaka yapıyorum şaka.
Dem- de- demirimiz az.
Ee, şuraya bir İskender rica edeceğim.
Abi ne yapacağız biliyor musun bak. Hemen şöyle bir kılıç yapalım kendimize öncelikle.
Okey.
Ee, bir tane kazma yapayım. Abi maden şekli şart oldu artık.
Kesin.
Aynen abi, mecburuz.
Abi bu zaten burada çöl biyomunda maden daha çok olmaz mı ya bu taraflarda?
Abi içeri doğru gireceğiz. Bak şurada bir tane mağara var. Oraya girebiliriz aslında.
Mağaraya doğru. Tamam. Ya bir butona bastıracağım, beni patlatacağım diye. Ya.
<laughs> Ya abi hiç sorma ya. Ya ben
Taklacı tak kendisi de taklaya geldi.
aynen kesinlikle. Ama bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Onun yani tuzak gibi bir şey oldu. Yani tuzak da zaten tuzak ama öyle patladığını falan bilmiyordum ya.
Dedim hani böyle içine falan çekiyordur. Hani aşağı düşüyorsundur, ölüyorsundur falan diye düşündüm.
<laughs>
Ama düşündüğüm gibi çıkmadı abi maalesef.
Ya işte benim gibi bir masumu bir temiz kalpli öldürmeye kalkarsanız böyle cevabı işte.
Yatak var mı abi sizde?
Abi bende yatak yok.
Tamam. Ben bir tane daha.
Ee, aa karşıda ağaçlar var. Abi ben ağaç toplamaya gidiyorum.
Geliyorum abi, ben de kazmam elinde yardım.
Oğlum yemek var mı Tunç? Gelsene abi sen de.
Abi dört tane et var abi.
Ağaç toplayalım.
Aa evet evet, yemek varsa Tunç birer bifteğini alırız ya.
Dö- dört tane et var abi. Al. Bir sana Selim.
Aa,
Lan! Lan lan!
Kılıcı attı. Hop.
hop. Aldın mı? Dur vereyim abi gene.
Kılıcım var abi, başka yok.
Abi al al.
Ha varmış gerçi.
Sıkıntı yok.
Tamam dur.
At abi yemeği bana.
Bir sana. Bir sana.
<laughs>
Eyvallah.
<laughs> İki tane de bende var abi.
Tamam mıyız abi?
Bir de al zombi eti var Mete.
Abi o zaman bizim abi
Ay aman onu almayayım. Onu sen
<laughs>
<laughs>
ye.
Tamam.
abi o zaman şöyle ormana doğru gidelim. Kendimize yiyecek bir şeyler bulalım.
Haydi abi.
Yatağımız da yok gerçi. Ulan çok kötü patladık ya.
Vallahi çölü yani çölü güzel bulduk hocam ama taklacı kendi taklasında taklaya gelerek biz taklacıları fena şekilde şaşırttı.
Evet güzel patladık yani. <laughs> Abi artık tamam sıkıntı yok. Burada güzelce gelişeceğiz. Ondan sonra da abi çölü keşfettikten sonra evimize geri döneceğiz arkadaşlar.
Ben kazmayla oduna girişim ya, balta yok ama bu kırmaz hocam.
Abi yok yok kırmaz. Sen balta yapacaktın orada.
Balta. Neyse o zaman ben şöyle sizi izliyorum.
Taş balta yapsana abi içeride.
Eve kadar döneyim mi tekrar?
Ha yap abi biz buradayız zaten.
Dur şuradan önce bir şu güllerin arasına bir karışayım.
Hop. Oğlum bu kurt eti yen- yenilmiyordu değil mi lan?
Kurt eti mi? Bilmiyorum ki abi.
Kurt eti mi?
Aynen abi.
Abi bu, bu zor şartlarda yeriz ya, getir.
<laughs>
Ben size bir
Zombi eti bile yeniyor abi.
Aynen. Zor.
tantuni yapayım ondan, getir. Tantuni yaparım ben size.
Abi çıkar mı ondan bir şeyler bilmiyorum ki oğlum bu yaratı hayvanlar nerede ya? Hayvanlar. Şöyle biraz.
Hayvan.
Abi yalnız var ya bak çok e, ballı bir yer keşfettik. Bir taraf orman bir taraf çöl yani.
Hakikaten ha. Abi bura kesin çöl değil mi yani? Kesin çöl biyomundayız.
Çöl abi çöl.
Değil mi?
Tabii abi.
Kesin yani. Çünkü bir sağ ormanlık alan direkt.
Oğlum çöl çöl. Yani tam sınır noktasındayız işte biz.
Ha, sınır sınır tamam.
Aynen. Çöl mu ya? Yoksa o şey burada olmazdı yani çöl olmasaydı.
Tabii tabii değil mi o piramit?
Aynen.
Orada olmaz tamam.
Şimdi abicim beyler e, çok deli maden şekli yapmamız lazım biliyorsunuz değil mi?
Kesinlikle.
Evet abi.
Kesinlikle abi. Bende kazma var. Eşilecekleri göster.
Lan!
Hop ne oluyor? Oğlum ödüm koptu gözünü seveyim ya.
Ne oluyor lan?
Benim de koptu ya.
Ne oldu?
Zombi mi var orada? Abi arkanda zombi var.
Hop.
Kurt kovaladı.
Tamam rahatsın. Oo mesaj.
Evet. Yok abi mesaj değil. Tunç'un mikrodalga fırını o.
Ding.
Evet. Arada hamburger.
Pizzanız hazırdır Tunç Bey.
Ah!
Ah, örümcek var.
Oğlum ne çabuk öldüm ya.
Aa, öldü.
Öldün mü?
Aa,
Lan oğlum gene öldüm ya.
abi.
Lan.
Nerede, nerede doğdun abi?
Aman ya Rabbi.
Abi geliyorum, dur bir saniye dur.
Aman ya Rabbi. Yalnız burası çok birden örümcekleşmeye başladı burası.
Abi artık lan oğlum şu yatak matak olayını yapalım bir an önce de. Şuradan bir kurtulayım ya.
Kesinlikle.
Aynen tamamdır.
Sıkma lan. Sıkmayın lan.
Gözünü seveyim nasıl öldüm ya.
Sıkmayın.
Abi öldün, nasıl geldin hemen?
Sana ışınlandım.
Ha tamam.
Abi aman diyeyim.
Yapacak bir şey yok abi.
Tabii canım o kadar yolu.
Yani normalde biliyorsunuz arkadaşlar. E, kesinlikle bunları kullanmıyorum normalde biliyorsunuz. Kesinlikle yani. Hatta keep inventory falan da kullanmıyoruz biz biliyorsunuz bu seride. Ancak şu an mecbur oldu. Serinin devamı için.
Tabii canım buradan sonrası ya.
Abi evin etrafında cadılar var ha.
Burası için sıkıntı yok.
Aynen.
Neyler var?
Cadı var üç tane evin orada.
Allah'ım Allah'ım niye geldi?
Abi burada benim şeyler nerede ya? Benim şeyleri gören oldu mu?
Ben aldım abi bir kısmını.
Aldın mı?
Aha.
Abi versene bana ya.
Evdeyim abi gel.
Ben de eve dönüyorum ya.
Tamam geliyorum abi.
Burası baya sıkıntı olmaya başladı abiler.
Abi şöyle bir dönelim bakalım ya.
Tunç'um bir bifteğini yerim.
Aa!
Hop.
Oğlum.
Aha ne oldu?
Ne oluyor lan?
Oğlum.
Aa! Eve gelin.
Ne oluyor oğlum?
Eve gelin.
Hop.
Aa evde kargaşa var. Evde zombi var.
Kavga çıktı abi.
Abi dur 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 dur. Geliyorum abi, geliyorum
Tamam
O cadılar
geliyorum.
hallet.
varmış lan hakikaten evin bu tepesinde.
Ödüm koptu be. Ödüm.
Oğlum arkanızda büyücü kaynıyor lan.
Abi aynen. Lan burası Hogwarts'a dönecek birazdan.
Oo. Oğlum sesler geliyor.
Neyse abi gelin gelin. Ben şuranın tepesini de kapatıyordum. O sırada zombi
Abi aman.
Tamam abi.
bastı.
Aman aman.
Ya ben şöyle bir kapı yapayım oraya ya bir saniye.
Kesinlikle. Ha, tamam.
Yok önemli değil ya.
Kapattı zaten Tunç.
Uf abi bu nedir ya?
Güzel.
Ödüm koptu be.
Aynen ya.
Sana içeriye saldırdılar mı direkt?
Ha, içeri girdi ya.
Vay hadi vay.
Oğlum kapıyı nasıl yapıyorduk lan? Böyle değil miydi? Ha şöyleydi galiba.
Abi iki tane sütunu dolduruyorsun.
Aynen.
Biri boş kalıyor.
Tamam.
Soldan.
Tamam abi. Şurayı kır istersen bir kapı yapayım abi şuraya.
Hadi bakalım.
En azından bir şeye benzesin ya.
Abi kapı şart şart. Aman.
Aynen. Bir blok daha kır. Tunç'um yanına.
Şöyle mi?
Aynen.
E, bir tane daha.
Yok.
Oo.
<laughs> Abi kapı yapalım ya. Gözünü seveyim.
Bildiğin lise kapısı yaptı ya.
Aynen.
Abi dur.
Vallahi lise kapısı yaptı.
Şimdi burada bayağı da aslında kum var ha. Cam. Neyse abi camları falan yaparız bir ara. Şimdi beyler. Ne yapacağız abi?
Abi bence bence bir soluklanalım yavaştan.
Tamam aynen abi. Hatta
Bence yavaştan
Aynen ya.
şöyle yatak koyayım.
bir soluklanalım. Yatak yani Tunç yatsın sonra kalksın biz yatalım falan. Bence burada kalıp git bir sonraki bölüm için plan hazırlayalım. Plan yapalım.
Abi aslında arkadaşlara soralım.
Aynen abi.
Ne yapalım arkadaşlar bir sonraki bölümde ya?
Aynen. Kesinlikle. Buradan sonrasında ne yapacağımızı arkadaşlar.
Ya maden şekli yapacağız. Orası kesin. Hatta biz e, belki video harici biraz böyle en azından demir memir toplayabiliriz.
Gerçi belki onu da sizle birlikte yaparız. Hani hızlı <laughs> olması bakın. Yatsanız abi, çok güzel görünüyor.
Hoppa.
<laughs> Adamlar kardeş kardeş yatıyorlar ya.
Yorganı versene ya.
Of Tunç ayağını çek.
<laughs>
Aa.
Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde ne yapalım?
Sırtında ne işi var?
Mutlaka yazın bize. Ee, biraz böyle çölde takılacağız. Eğer böyle gizli bir yer, yani az önce taklaya geldiğimiz yer gibi <laughs> yerler varsa mutlaka yazın arkadaşlar.
Kesinlikle.
Evet, e, bu arada hem Rodinya'nın hem de Easter Gamers T V'nin, e, kanallarının linklerini yorum kısmında bırakacağım arkadaşlar. Gerçekten tavsiye ediyorum. E, takip edebilirsiniz, serilerini izleyebilirsiniz.
Teşekkür ediyorum abi. Aynı şekilde arkadaşlar izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Ee, yorumlarınızı bekliyoruz. Alttaki yorum kısmına da sizlerin yorum yapıp, yapabileceği kısma da Selim abinin ve Tunç'un kanal linklerini bırakacağım. Lütfen onların kanallarını takip etmeyi, onlara ulaşmayı ihmal etmeyin. Birbirinden güzel serileri ve o serileri yorumladıkları güzel oynanış videoları var. Kaçırmayın derim.
Eyvallah Meteciğim. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar.
Rica ederim abi.
Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.
Hoşça kalın.